Tamam, sakin ol, alacağım seni. Sakin ol.
Şu an beni buradan biri yukarı doğru itmesi lazım.
Sakin ol. Ne yapmak lazım?
Buradan.
Gel abi. Şunu biraz daha. Ambulans, ambulans. Ambulans geldi mi?
Ambulansı arar mısınız ambulans?
Sakin ol. Sakin ol. Abisi sen kaç söyle?
5 dakika dayanabilecek halim kalmadı.
Sen kaç söyle? Ben sıkışıyorum.
Tutun da çıkmaya çalışın. Arkadan tutun da.
Fatih.
Fatih seni üstten çekmeye çalışıyorum.
Işık verin buraya.
Işık ışık feneri uzatın.
Tamam dur. Tamam dur. Fatih yukarıda. Fatih yukarıda şimdi.
Çek şimdi ayaklarını, çek.
Her şeyimi çıkarttım.
Çek ayaklarını.
Çıkacak, çıkacak.
Evet.
Ayaklarını kurtar kurtar. Çek çek çek.
Çekiyorum.
Tamam tutun ya.
Çek ayağını çek ayağını.
Çek ayağını.
Gene sıkışacak. Geriye doğru.
Çekiyorum ama beni sıkıştırdılar.
Çek.
Arkadan alın kucaklayın da alın
Tamam dur.
Çekemiyorum.
kucaklayın onu.
Dur.
Çek.
Arkadan kucaklayın adamı.
Fatih. Fatih.
Fatih gel aşağıya.
Fatih. Dur İlker abi çek. Akif. Dur. Fatih.
Tamam.
Çek kendini, çek sen.
Evet, durun.
Çek ayağını.
Durun bacaklarımı çeksinler.
Tamam dur. Tamam ha.
Tamam.
Tamam.
Tamam, çok çok aşağı çekmeyin abi.
Şunu tut sen, tut tut tut. Dur bekle bekle bekle, kımıldatma.
Düşebilirim, durun.
Tamam sen çekebiliyor musun kendini yukarı?
Kımıldama dur. Kımıldama dur, kımıldama.
Kumandan sen yukarı çık, biz burada yukarı.
Şimdi gel böyle. Bir dakika dur, sakin. Sakin beyler. Gel şimdi. Burayı asıl Akif, Akif. Asıl şuraya asıl. Gel şimdi bana gel. Gel bana gel.
Tamam gel arkaya doğru.
Bırak, sakin.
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 Fatih gel buraya.
Tamam tamam tamam.
Tamam dur. Yavaş yavaş, ayağı bırakma.
Tamam ayakta bende. Ayakta ayakta bende.
Al ayağı. Sakin, ayakları hiçbir şekilde kımıldatmıyorsunuz.
Tamam ayakta bende.
Sakin yere gel. Buraya. Çek şuraya şuraya şuraya. Işığa doğru.
Tamam.
Tamam mı?
Bacaklarında ağrı hissediyor musun?
Gel.
Tamam.
Tamam.
Akif abi.
Şimdi bana bak. Akif abi.
Ambulans çekiyor.
Dur Fatih. Ambulans ekibini al.
Tamam, ayağında bir şey yok. Kendini iyi hisset tamam mı? Varsa sıkıştı.
Bacaklarımı hissetmiyorum.